Davut Bey, siz bir şeyler söyleyeceksiniz. Buyurun.
Sayın Başkanım, kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım, çok kıymetli hazirun. Hepinizi AK Parti grubu adına sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Sayın Başkanım, başta zat-ı haliniz olmak üzere encümen üyelerimiz, belediye meclis üyelerimiz, tüm daire amirlerimiz ve bütün bütçenin hazırlanmasında emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Bütçemizin, iki bin yirmi beş bütçemizin hayırlı olmasını diliyorum. Az önce sizin de bahsettiğiniz gibi bütçe önemli değil, gerçekleşme oranı önemli. Ben bu üçüncü dönemim burada ve Akçaabat Belediyesi gerçekten belki de birçok belediye bu gerçekleşme oranı yönünde en yüksek e, dereceleri her zaman yakaladığına ben şahit oldum. Tabii gönül isterdi ki bu bütçemiz e, tıpkı Ortahisar Belediyesi'nde olduğu gibi oy birliğiyle geçsin. Ha şimdi niye Ortahisar Belediyesi derseniz, orada da bizim belediyenin tersi var. Ee, iktidar, C H P, muhalefet, Cumhur İttifakı. Ben mesela takip ettim. Ortahisar e, Cumhur İttifakı'na mensup grup başkan vekillerinin konuşmalarını, bütçeye yönelik eleştirilerini getirdiler. E, ama e, çok da büyük bir şey olmadığını, sonuçta bir binanı sağlamsa boyası, badanası yüzünden tüm binanın yıkılmasına gerek olmadığını, e, sadece bütçeyi takipçisi olacaklarını belirttiler. Ben de bugün burada yok. Aslında Hasan kardeşimiz, Hasan Bey'i e, örnek muhalefetinden dolayı tebrik edecektim. Çünkü bütçeye yönelik birkaç maddede eleştirilerini getirdi. Ve e, bir maddede sadece borçlanma ve faizle ilgili olan bir maddede red verdi, diğerinde destek verdi. Şimdi sizin eleştirinizin bir tık üstünü yapacağım ben Cumhuriyet Halk Partisi arkadaşlarımıza. Genelde onlara, özelde Sayın Çankaya ve keşke burada olsa Avukat Hanım'a, Zeynep Hanım, o da yok burada. on altıncı yüzyıl divan şairimiz Fuzuli'ye burada Allah'tan tekrar rahmet diliyorum. Çünkü beş yüz yıl önceden geleceği görüyor. Bizim de bugün burada kendimizi ifade etmemize yardımcı mısralar söylüyor. Bir şiiri var, çok hoşuma gider. Söylesem tesiri yok, sussam gönlüm razı değil diyor. Şimdi ben bir gönlüm razı olmadığı için söylemek istiyorum bunu. E, siyasette bazen genel siyasette yumuşamalar oluyor, e, sertleşmeler oluyor. Ama şunu <laughs> görüyorum ki geçen Mustafa Bey'e dışarıda da söyledim. Yani değişen şartlara değişmeyen tepkiler veriliyor. E, bir önceki grup başkan vekili Engin Altay'ın güzel bir vecizesi vardı. Yani bence güzel değil de ona göre güzel bir vecize. Ya kardeşim biz muhalefetiz dedi. İktidar dünyanın en iyi işini de yapsa ret vereceğiz dedi. E, şu anki maalesef bizim arkadaşlarımız şu tavrı o bir önceki döneme e, temsil eden bir tavır.
Şimdi neden şey söyledim? Şimdi burada bütçede dördüncü madde. Yasal dayanağı bulunmayan gelir tahsil edilmeyecektir. E, buna red vermek o zaman mafya yoluyla mı gelir tahsil edilir? Şimdi e, e, ilçe başkanı Emre Bey çok sevdiğim, siyasette seven, geleceğe dönük hedefleri olduğu belli olan bir arkadaşımız ve ama en önemlisi hukukçu kimliği var. Eminim arkadaşlara ya siz ne yapıyorsunuz veya grupta bir avukat var ya bu, buna da red verilir mi demiştir diye sitem etmiştir. Ben öyle inanıyorum. Burada birkaç madde oldu. Hemen az önce siz de belirttiniz, basın açıklaması yapmak zorunda kaldılar. Bence o bir suçluluk duygusu. Zabıtaya matbu mesai işte e, sonra toparlamak için biz daha yüksek vereceğiz. Yani keşke daha önceki meclis üyesi Mehmet abiye veya emekli personellerimizden Seyfi Bey'e sorsaydılar. Akçaabat Belediyesi bugüne kadar zabıtamıza verilebilecek en üst limitten vermiştir hep matbu mesai.
Onun da, onun da günü şu anda değil, o yıl başında.
Zamanı gelince vermiştir. E başka sizin de belirttiğiniz, yani altın yirmi dört ayar, ben otuz dört ayar. Yok böyle bir otuz dört ayar yok yani. yirmi dört en üst düzeyden veriyoruz. Y T L amblemi konusunda da bir açıklama yaptılar. Yani siz de bahsettiniz. Orada küçük yani e, şablon alınıyor, yıllardır aynı yenileniyor. Burada bir personelin dikkatinden kaçsa veya şeyde olsa bu bütününe ret verme anlamı değil. Ha şimdi diyeceksiniz ki niye madem bunu ha şey bütçe sonuçta geçti. E geçti de niye bunu konuşuyorsun? Sebebi bence şu. Mustafa Bey grup sözcüsü olarak yeni dönemde bir kere gerçekten iyi ki seçilmiş ve arkadaşların hepsinden de ben biraz daha bir tık üst tartışmalı bir meclis bekliyordum. Maalesef çok da sakin geçiyor. O da ayrı bir konu. Mustafa Bey'in en çok kullandığı ifadeler kurul, e, Mart ayından beri. Ortak akıl, yapıcı muhalefet, uzlaşı kültürü ve benzeri. Bunlar çok e, kulağa hoş gelen, insani, yani e, duyunca kimsenin karşı çıkamayacağı kelimeler. Ama bir şairimiz, unutuyorum, aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz demiş. Yani uzlaşı, ortak akıldan sonra gel de işte kanunla uyun, bunun nesi, ortak akıl demek Davut Gerigelmez'in tek başına aklı veya <laughs> Mustafa Çankaya'nın aklı değildir. Herkesin aklı. Yani benim aklıma uyuyorsa ortak, uymuyorsa değildir, bu olmaz. Bu Engin Altay e, şeyidir, sözünün uygulamasıdır. Son e, aslında arkadaşlar az önce bir maddeye ret verdiler. Bir yanlış düzeltme maddesi. Şimdi ona da ret, ya kardeşim yanlış düzeltiyoruz yani. Çok önemli değil benim için ama yanlış düzeltiyoruz. Ama şunu bilelim yani. Bence dünya kimsenin etrafında dönmüyor. Dünya kendi ekseni ve güneşin etrafında dönüyor. Biz hepimiz kendi etrafımızda döndüğünü zannedersek yanılırız.
Şimdi bu maddeye ben merak ediyorum. Önümüzdeki ay, siz de bahsettiniz Osman Bey, Kasım ayında değil mi? Bütün ilçe meclis e, bütçeleri Büyükşehir'de oylanacak. Akçaabat bütçesi de Büyükşehir'e gelecek. Şimdi ben Büyükşehir'de bizim Büyükşehir Meclis Üyesi, e, burada red veren Büyükşehir Meclis Üyesi arkadaşlarımız, başta Mustafa Bey ve Zeynep Hanım olmak üzere oradaki tavırlarını merak ediyorum.
Ret vermemeleri lazım.
Ba- red vermeyecek, onay verecek. Hiç ya da meclise gitmeyecek. Efendim inat ederim de veririm de diyemez. Çünkü Mustafa Bey orada konuşmalarında e, en ufak bir eleştiri yapmak için fırsat kollayıp işte Araklı Belediye Başkanımız doktor, ben cerrahım işte e, ki kendileriyle ilgili olmayan aslında turizmle ilgili bir sağlık turizmiyle ilgili bizi çağırmadılar şeklinde. E şimdi orada siz kanunla yasal dayanağı bulunmayan gelir tahsil edilmeyeceğe ret verdiniz mi? Başta kendi grubunuz olmak üzere herkes diyor ki Sayın Cerrahım, yani siz e, Türkiye çapında ilk kaç bine girip de cerrah okuyorsunuz da bundan sonra gelip buna ret vermek komik olur. Veya Zeynep Hanım meslektaşı orada Ahmet Metin Başkanımız oradayken bir hukukçu olarak yani ne bileyim başka bir madde diyelim burada. Bu kararname hükümleri bir Ocak iki bin yirmi beşten sonra yürürlüğe girer. E, zaten iki bin yirmi beş bütçesi bunun neresine itiraz ediyorsun denildiğinde buna tabii ki orada ret vermeyecek. Çünkü ret verse de zaten peşten Akçaabat A harfi sırasıyla gelecek, Ortahisar gelecek, Büyükşehir, e, Beşikdüzü gelecek. Dolayısıyla e, inşallah zamanla daha iyi birbirimizi anlayacağız. Ne anlamda bu konuşmalarımızı yaptığımızı da herkes birbirini daha iyi anlayacak. Önümüzdeki bütçe tartışmalarına nasipsek böyle e, çok daha uygun geçeceği ümidiyle hepinize teşekkür ediyorum.